Merhaba arkadaşlar, ben DiyoVM ekibinden Emirhan. Bugün sizlere WiseCP üzerinde DiyoVM entegrasyonu nasıl yapılır bunu göstereceğim. Hız kesmeden doğrudan videoya geçiş yapalım. WiseCP'nin admin panelini bir sekmede açıyorum. Aynı zamanda WiseCP kurduğunuz eğer bir hosting ise F T P, eğer bir sunucu ise doğrudan işte S F T P veya S S H üzerinden bağlanıyoruz. Modül dosyamızı yükleyeceğiz. Peki modül dosyamızı nereden tedarik edebiliriz? install nokta diyovm nokta com'dan direkt indirebiliriz. İstiyorsanız repo adreslerimizde bulunuyor. DiyoVM klasörü içerisinde, özür dilerim, diğer sekmesi üzerinde bulunur. İsterseniz de m p nokta diyovm nokta com'daki kullanıcı paneliniz üzerinde bulunan bağlantılar üzerinden tek tıkla indirebilirsiniz. Ben daha önceden modülü indirdiğim için doğrudan video içeriğine geçiyorum. WiseCP admin paneline girdim. Ürün hizmetlere tıkladım. Ürün hizmet yönetiminde değil, hosting sunucularda paylaşımlı sunucu ayarları sekmesi bulunuyor. Buraya giriyoruz. Ardından sol üstte bulunan yeni paylaşımlı sunucu ekleye basıyorum. Şu an burada DiyoVM yazılımını görmememiz gerekiyor ve dediğimiz gibi zaten gözükmüyordu. Çünkü DiyoVM modülünü daha yüklemedik. Yüklemek için peki ne yapmamız gerekiyor? Ben F T P'me girdim. Yani sunucu olduğu için doğrudan Bitwise programı ile dosyalarımızı görüntülüyorum. Siz eğer bir cPanel, Plesk panel kullanıyorsanız dosya yöneticisinde kullanabilirsiniz. İşte indirdiğimiz dosya neydi bizim daha demin, işte install'dan indirdik, örnek veriyorum. İndirilenlerden baktım. WiseCP modülü indirmişim ben. Geldim. WiseCP modülünü açtım. Geliyoruz tekrardan, özür dilerim. Şöyle yaptık. Girmemiz gereken yer Coremio, Modules, Servers kısmına giriyoruz. Ardından modülden, yani doğrudan dosyada çıkan servers klasörüne giriyorum. Burada bir DiyoVM sekmesi var. Dediğim gibi bakın Coremio Modules'e girdim. Burada da aynı şekilde Coremio Modules'e girdim. Oradan da Servers'e tıkladım. Karşımda böyle bir ekran olması gerekiyor. İndirdiğim modülün içerisinde bulunan DiyoVM klasörünü doğrudan buraya gönderiyorum. Buraya kapattım. Bunda şu anda daha işimiz kalmadı. Sayfayı yeniledim. Artık burada DiyoVM'i görmemiz gerekiyor ve dediğimiz gibi DiyoVM yazılımı da buraya sorunsuz olarak gelmiş. Şimdi yapmamız gereken olay da şu. En üstte geliyoruz, hostname kısmına DiyoVM'i kurduktan sonra yani D N S'inizi yazmanız gerekiyor. Benimki beta nokta teamdio nokta com. Bu alt kısımları doldurmamıza gerek yok şu anda. Aynı şekilde geldim buraya, tekrardan bilgilerimi giriyorum. Benim alan adımın, yani şu DiyoVM panelimin bağlantısı beta nokta teamdio nokta com olduğu için bunu geldim buraya yazdım. Kullanıcı adı da bildiğimiz buraya ilk başta kurulum ekranında girdiğimiz mail ve şifreniz oluyor. Ben mail ve şifremi doğrudan sekmelerden kopyalıyorum. Şifremi de şuradan kopyalayayım sizle beraber. Hemen kopyalıyorum. Ardından erişim anahtarı Access Hash kısmı var. Burayı da DiyoVM ana sayfasında bulunan erişim tokeni sekmesine giriyoruz. Görüntüle butonuna bastım. Kopyaladım. Yapıştırdım. Bağlantı S S L ile gerçekleştir dedim.
Ve bağlantıyı sınaya basıyoruz. Şu anda bağlantı testi başarılı dedi ve şu anda sorunsuz bağlanabildiğini gösteriyoruz. Buradaki uyarılarımız nedir? Onu söyleyelim. Ee, şifre kısmı ve kullanıcı adı kısmı sizin DiyoVM'i kurduğunuz bilgileriniz oluyor. Yani ilk başta kurulum ekranında bir mail adresi ve şifre belirliyorsunuz buraya giriş bilgisi için. Bu bilgileriniz o oluyor sizin burada. Ardından bağlantısına basıyoruz. Yükseltme düşürme ayarlarınız varsa giriyorsunuz veyahut da burada ekstra bir özellik yapacaksanız yapıyorsunuz. Bunların girili olması şu anda yeterli oluyor. Başarılı şekilde paylaşım sunucu eklendi. Bundan sonra yapmamız gereken işlemleri size sırasıyla devam edelim, gösterelim. Tek bir videoda WiseCP modülü nasıl entegre ediliyor, bunun hakkında tam detaylı bilgi vermiş olalım size. Ardından yapmamız gereken, sırayla gitmemiz gerektiği için işletim sistemlerinin tanıtılmasına geçelim. Bunun için de ürün hizmet yönetiminden ürün hizmet eklentilerine tıklıyoruz. Buradan doğrudan yeni bir grup oluşturabilirsiniz ancak ben mevcut gruplar üzerinde düzenleme yapmayı tercih ediyorum. Server tıkladım, ardından da işletim sistemi oluyor. Bu WiseCP'nin standart kurulumunda geliyor ancak sizde yoksa yeni bir tane oluşturabilirsiniz. Bir özelliği yok. DiyoVM'in çalışması için işletim sistemi verisinin yollanması gerekiyor DiyoVM'e. Eklenti adı açıklaması, eklenti grubunda server seçili olması gerekiyor. İlgili ürün grubunda sunucu olması gerekiyor. Ancak eklenti adı açıklaması gibi şeylerin hiçbir önemi yok. Tamamen size bağlı şeyler. Bunu zorunluluk olarak işaretlemelisiniz. Ve bunu çok satın alın, alamazlar. Yani bu sadece tek bir tane seçenek olabilir. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Burada standart kuruluma gelenleri de kaldırıyorum. Burada ne yapmanız gerektiğini gösteriyorum şimdi size. DiyoVM'e girdim. Siz şu anda varsayıyorum ki önceki videolarımızı izleyerek de DiyoVM'in template yüklemesi, işte vCenter şablon yüklemesi, ardından DiyoVM'e tanıtması gibi adımları geçmiş olmanız gerekiyor. Şu anda WiseCP entegrasyonunu yapıyoruz. Yani şablonlarınız kurulmuş olması gerekiyor. Burada yapmamız gereken şey işletim sistemlerini WiseCP'ye aktarmak. Mesela şu anda buradaki DiyoVM sunucusunda Ubuntu on altı nokta sıfır dört kuruluymuş sadece template olarak. Ne yapıyoruz? Buraya herhangi bir isim veriyoruz. Burası işte nasıl olsun? Reklam dokabisi Ubuntu on altı diyorum ben direkt. Periyot ve bunların hiçbirine hiçbir şey yazmamıza gerek yok. sıfır T L olarak giriyoruz. Genellikle ücretsiz oluyor. Eğer işletim sistemini ücretsiz satacaksanız tabii ki buraları doldurabilirsiniz. Yanındaki ayara basıyorum. Açılan sekmede DiyoVM yazıyor. Burada da O S L D yazmakta arkadaşlar. Bu O S L D kısmı işletim sisteminin sayısal numarası anlamına gelir. Peki bu numaraya nereden ulaşırsınız? Bu da DiyoVM'de gözükür. Şablon yönetim sekmesinde. Yani buradan girdiğimiz şablonların gözüktüğü bölmede. Ubuntu on altının numarası bizim sistemimizde şu anda birmiş. Yani oluşturduğumuz beta nokta t m d nokta com'daki Ubuntu on altı sıfır dört isimli işletim sistemi template'inin, yani template'in diyelim daha doğrusu, numarası bir. Bu biri kopyalıyoruz. O S L D yazıyoruz. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Uygula diyoruz. Şu anda Ubuntu on altı nokta sıfır dört WiseCP tanıtıldı. Bunun işlemi bu kadar. Başka bir işletim sisteminiz varsa, örnek veriyorum, videoda tekrar tekrar olması için size göstereyim. Mesela ben bu işletim sistemini yeni bir işletim sistemi oluşturacağım. Bu da Ubuntu on altı Windows diyelim buna da. Ben buna hata vermesi için Ubuntu on altı template'ine giriyorum. Bilgilerimizi giriyoruz. İşte bir iki üç DiyoVM ünlem sıfır. Ubuntu on altı kurulumlarını seçtim. C T R L'ye basılı tutarak. yirmi iki dedim. Ekle dedim.
Eklendi. Şimdi bakın bunun numarası iki oldu. Yani buraya seçenek ekle deyip buraya Windows yazıp bizim buradan DiyoVM değerine gelip O S L'de iki yazmamız gerekiyor. Neden? Çünkü burada iki yazıyor. Bunun sayısal değeri iki. O S L'de değeri iki. Ubuntu on altının de bir olduğu için bir yazıyoruz. Burada başka yapmamız gereken bir şey yok. En sonunda eklenti düzenle diyoruz. Buradaki işimiz şu anda tamamlanıyor. Peki bir ürüne nasıl tanım yapabiliriz? Bu da çok sıkıntı yaşanabilen bir durum. Hosting sunucu, ardından sunucu paketlerine giriş yaptım. WiseCP'nin standart paketler üzerinde deneme yapıyorum şu anda. İşte hangisinde deneyelim? Ee, şöyle herhangi bir V D S S T R ikide deneyelim. Bir tane ürün oluşturdum veyahut da ürün herhangi bir ürünü düzenleye bastım. Bu kısımda yapmamız gereken hiçbir şey yok. Burası tamamen görüntü, WiseCP taraflı ayarlarla alakalı. Yani DiyoVM ile alakalı bir ayarı bulunmuyor. Otomasyon ayarlarına geliyorum. Sunucu grubu ve tek sunucu sek-, yani tekil sunucu sekmesi çıkıyor. Buradan tekil sunucudan paylaşım sunucu olarak eklediğimiz DiyoVM'i seçiyoruz. Ardından en altta bulunan otomatik kurulum sekmesini aktif ediyoruz. Şu işlem yapıldıktan sonra sayfa yenileniyor. Tekrar aynı yere giriyorum. Burada yapacağımız birkaç işlem daha var. Opsiyonel eklentilere tıklıyoruz. Opsiyonel eklentilerde bizim ayarladığımız daha deminki işletim sistemi vardı ya. Bunun seçili olması gerekiyor. Buraya tekrardan açayım, kafanız karışmasın arkadaşlar sizin de. Servers'teydi benimki. Direkt işletim sistemi burada. İsmi de işletim sistemi benimkinin. Yani şu. Servers altında işletim sistemi. Diğerleri tamamen size kalmış. Ekstra RAM satın alma, ekstra disk satın alma gibi özellikleri de başka bir videoda zaten size göstereceğim. Paketi düzenleye basıyorum tekrardan. Şimdi ürünlerde ayarlanması gereken son adıma geliyoruz. Otomasyon ayarlarından. Buralara ne değerleri girmeniz gerekiyor? Sizin özel bir ihtiyacınız yoksa ve şu anda DiyoVM kullananların yüzde doksan dokuzu benim anlatacağım şekilde kullanım yapıyordur. Bunların hiçbirini doldurmanıza gerek yok. Burasını tamamen boş bırakıyoruz. Eğer Hetzner veyahut da işte tek bir dedicate'de I P kullanmanız gerekmiyorsa da genellikle I P adresi paketlerinize sabit oluyor. Bu ne oluyor? Biz mesela şu anda bir I P adresi paketine sahibiz. Tüm I P adreslerimizi de buna eklemişiz. Örnek veriyorum, tek bir I P adresi eklemişiz sisteme ancak paket olarak I P v dört paketine eklenmiş. Peki bu paketin numarası kaç? I P v dört paketinin numarası değeri birmiş. Biz buraya geliyoruz. I P adresi paketi yazıyor şu kısımda. Buraya bir yazıyoruz. I P adresi adet kısmı da sunucunun kaç I P adresiyle beraber kurulabileceğini soruyor. Ee, ardından kusura bakmayın bu arada mesaj geldiği için böldüm videoyu da farkındayım. I P adresi adet dediğimiz sekme de bu sunucunun kaç default I P adresiyle beraber kurulabileceğini gösteriyor arkadaşlar. Buraya standart olarak bir yazıyoruz. Eğer iki yazarsanız biri satın aldığı zaman bu sunucu iki I P adresiyle beraber kurulur. Plan paketi sekmesi de çok önemli aslında burada. Plan oluşturmamız gerekiyor. Ben öncelikle bir havuz üzerinden plan oluşturmaya göstereyim size. Öyle daha basit oluyor. Ben bir havuz oluşturuyorum. Bu ismi de Xeon havuzu olsun. C P U miktarına sıfır, sıfır. Buraya elli beş girdim. Kaydete bastım. Yani ekleye bastım. Aktif ettim ve plan yönetimine girdim. Yeni plan ekleye geldim. Test plan olsun bunun ismi de.
dört C P U sokete bir yazıyoruz. Limit olarak da altı bin altı yüz altmış altı megahertz limit dedim. altı gigabayt RAM, altmış gigabayt da disk verelim. Trafiğe de dokuz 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 yazdım. Tür seçilen havuzu seçtim. Havuzumuzu seçtim ve kaydete bastım. Bakın test planımızın numarası da bir oldu sıralamadan. İkinci planı açarsam iki, üç, dört, beş, altı diye gider. Kaç planınız varsa onlara hepsine benzersiz bir numara verilir. Test planının numarası birmiş. Ben bu test planı kopyalıyorum ve plan paketine yapıştırıyorum. Ardından da kaydete bastım. Şu anda tüm entegrasyon sürecimiz bitti. Bu ürünü birisi satın aldığı zaman otomatik olarak DiyoVM kurulacaktır. Hiçbir sorun olmayacaktır. Hemen sizle beraber deneyelim bunu da. Nasıl deneyebiliriz diye olursa da. V D S S S T R ikiyi deneyeceğiz. Hemen yeni sipariş oluşturalım. Bir de şimdi hatayı göstereyim size. Mesela bir hata göstereyim. Hiç I P adresimiz boşta değil şu anda. Çünkü tek bir I P adresi var. Bu da kullanımda gözüküyor. Şimdi yani bunu eklediğimiz zaman hata vermesi lazım sistemin I P adresi bulunamadı diye. Hemen hatayı da görelim sizle beraber. Buradan ürünümüzü bulalım. V D S S S T R iki olmalıydı. Yine de ben şuradan bir bakayım, emin olayım. Aynen S S T R iki. V D S S S T R iki, evet. Ödendi dedik. Üretilmesini dedik ya da özür dilerim. İşte Ubuntu on altıyı seçtim. Oluştura bastım. Gel seçim sayfası. Modül üzerinde uygulaya bastığımız zaman zaten yapmamıza gerekiyor otomatik olduğu için. Sistem I P adresi araması yaptı fakat bulamadı diyor. Bu I P adresiniz varsa I P planı paketini boş bıraktığınız için de olabilir diyor. Ama ancak bizim şu anda boşta gerçekten I P adresimiz yok. Boş I P adresi nasıl çıkartıyorum hemen? Bu test sunucusu olduğu için ben bunu doğrudan siliyorum. Görev yönetimden de bakalım silinme durumuna. Silindikten sonra da zaten doğrudan içerimize geçeriz. Yani şu an makine power off geldi. Makine de silindi. Görevimiz de büyük bir ihtimalle tamamlanmıştır. Evet. Şimdi aktif et yapıp A P I üzerinde uygulaya bastığım zaman sorunsuz olarak siparişi kurması gerekiyor. Hemen deneyelim. Aynen de öyle yaptı zaten. Otomatik olarak şu anda sipariş onay verdi. Peki biz Berkermiş'in hesabına girelim. Bakalım yönetim panelimiz geldi mi? Herhangi bir sorunumuz var mı? Bir yerde atlama yapmış mıyız? Bunu da anlamış oluruz hem sizle beraber. Müşteri paneline de giriş yapalım. Ürün hizmet, yönet. Şu anda DiyoVM otomatik olarak gelmiş. Kurulum yapılıyor. vCenter'dan da teyit ettim. DiyoVM'den bakıyorum. Gerçekten kurulum gelmiş mi? Evet, kurulum da gerçekten gelmiş. Görev yönetiminde var. I P adresimiz doluya geldi. İşlem sistemi otomatik olarak seçildi. Hiçbir sıkıntı olmadan bu kurulum devam edecektir. Burada daha göstermemiz gereken bir şey var mı diye düşünüyorum admin paneli tarafımızda. Ancak bir sorun olacağını düşünmüyorum. Ee, dediğimiz gibi buradaki ürün ayarlarını yaparken, otomasyon ayarlarını yaparken burada plan paketi, I P adresi paketi ve I P adresinin dolu olması gerekiyor. Diğer hepsini boş bırakın. Özel bir ihtiyacınız yoksa. Özel bir ihtiyacınız da varsa bizim internet sitemizden destek talebi açarak da bağlantı kurabilirsiniz. Daha mantıklı olacaktır sizin için. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese de iyi çalışmalar dilerim arkadaşlar.